Evet, sizi tanıyalım efendim.
Merhabalar, ben Kozan'da yaşayan bir esnafım efendim. Adım Hediye Portakal.
Portakal yazısı çalınınca soluğu burada aldınız.
Kesinlikle dedim ki hemen sahip çıkmalıyım. İsmime, soy ismime ve buradaki portakal yazısına sahip çıkmalıyım dedim efendim.
Ne oldu efendim dün akşamdan beri?
Dün akşamdan beri sosyal medyada bayağı bir bu konu konuşuldu. Ee, Kozan yazısı rüzgardan dolayı efendim düşmüştü. Biz şimdi ne yapıyoruz? Onun yerine burada duruyoruz. Çalındı dediler. Kozan'ın kalbi çalındı dediler. Çalamaz kimse bizim kalbimizi. Biz buradayız efendim. Kozan narenciye bölgesidir. Portakalı ile meşhuruz biz efendim. Portakal yazısını kimse çalamaz. Kaybolmaz portakal yazısı. Biz buradayız.
Peki e, sosyal medyada hediye portakal olunca herkes size hedef gösterdi.
Evet, maalesef herkes dedi ki portakalı Hediye Hanım çalmıştır. Ben çalmam efendim. Ben buradayım, görevimi yerime getiriyorum. Hediye.
Portakal gelene kadar.
Portakal gelene kadar ben buradayım. Hoş geldiniz memleketimize. Hoş geldiniz. Hediye portakal. Portakal burada. Hoş geldin abi. Hoş geldiniz. Memleketimize hoş geldiniz. Burada portakal vardı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. En azından ben sesli yapıyorum. Hoş geldiniz. Buradayım. Hoş geldiniz.
Evet, e, Özgür Bey, dün geceden beri sosyal medyada gündem oldu. Kozan portakalı çalındı mı, ne oldu?
Portakalımızı birileri çalmış olabilir. Ama bizim tahminimiz o ki sürprizlerle geri geleceğidir. Ee, Kozan Belediyesi'nin yakın zamanda Kozan girişine kazandırmış olduğumuz Kozan yazısı üzerindeki portakal amblemimiz, O harfini simgeleyen portakal amblemimiz, iki gün önce Kozan'ımızda yaşanan doğal afetten dolayı zarar görmüştü. Şu an yenilenerek yenisi yakın zamanda yerine gelecek. Gelirken de bir takım sürprizlerle gelecektir.
Teşekkür ediyoruz. O zaman sosyal medyada çalıntı iddialarını yalanlıyoruz bu durumda.
Biz teşekkür ederiz. Kozan'da çalma olmaz. Kozan'da çalınsa çalınsa kalp çalınır. Allah nasip ederse onu da hallederiz.